Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Memur ve işçi ücretleri birbirini tetikler hale gelmiştir. Temmuz'da kanun teklifleri geliyor. Kamudaki işçi ve memurlar için Temmuz ayında kanun teklifleri gelecek. Kamudaki işçi ve memurlar arasındaki çalışma barışı zedelenmeye başlamıştır. İki tarafın da her açıdan birbirlerini kıyaslaması sıradanlaşmıştır. Kamu işçisinin toplu iş sözleşmesi memur zammının oranından belli, oranını da belli etti. Kamuda beş milyon işçi ve memurun maaşı Erdoğan kazanması halinde eşitlenecek. yedi yüz bin kamu işçisinin yüzünü güldüren iki yıllık toplu iş sözleşmesi iki bin yirmi üçün ilk altı ayı için yüzde kırk beş ücret artışı, sözleşmenin ikinci dönemi için ise bu Temmuz'da bir Temmuz itibariyle yüzde on beş daha zam alması memurların alacakları zamla ilgili tartışmanın fitilini ateşlemişti. Öyle ki son imzalanan toplu iş sözleşmesi sonrasında işçilerin elde ettiği mali kazanımlar işçi sendikalarında beklemediği bir oranda gerçekleşti. Sözleşmeye göre kamu işçilerinin günlük yevmiyesi en düşük yedi yüz yirmi beş T L olurken brüt maaş yirmi bir bin yedi yüz elli T L olacak. Kamu işlerine yapılacak ek ödeme ilk üç ay üç bin altı yüz yirmi beş T L olurken maaşlardaki sosyal yardım miktarı da bin beş yüz doksan beş T L çıkacak. Günlük yemek yardımı da yüzde kırk beş zamlanarak net doksan dört lira yirmi beş kuruş oldu. İşte bu durum ister istemez memur sendikalarını da harekete geçirdi ve memurların durumu ne olacak sorusunu gündeme taşıdı. Çünkü memurlara da Temmuz ayında ödenecek enflasyonun farkının işçi zamları karşısında çok çok düşük kalacağı ortaya çıktı. Erdoğan tarafından en düşük memur maaşının net yirmi iki bin T L olacağı ifade edilince yüreklere su serpildi. Ayrıca Kemal Kılıçdaroğlu da arkadaşlar bütün memurlara asgari ücretin net iki buçuk katı ma-, memur maaşlarını yapacağını, öğretmenlere de Öğretmenler Günü'nde yirmi dört, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde de bir maaş ikramiye vereceğini açıklamıştı. Memur ve memur emeklilerine yapılacak ilave zam ile kanun değişikliği yapılması gerekeceğini ifade etmek isteriz. Kamu çalışanları bilirler ki Cumhurbaşkanı sözü verdiği zaman bunu yerine getirir. Dolayısıyla refah payı için kanun düzenleme gerekecek ve kanun düzenleme de ister istemez Temmuz ayında meclise gelecektir. Çünkü Temmuz ayında memurların alacakları enflasyon farkı ortaya çıkacak ve buna göre refah payının oranı belli olacaktır. Nitekim Ocak ayında memurlara verilen ilave zam için kanun değişikliği yapılmıştı. Görüleceği üzere memur ve işçi ücretleri birbirini tetikler hale gelmiştir. Düşünün ki bir kurumda memur ve sözleşmeli statüde görev yapan hizmetliyle aynı işi yapan işçi farklı maaş alıyorlar. Hatta işlerin nitelikli personellerden daha fazla maaş alması ise daha büyük sorunlar çıkaracak ve ister istemez çalışma barışını bozacaktır. Elbette çalışanlar emeklerinin karşılığını almalıdırlar ama bu durum çalışanlar arasındaki ücret dengesini bozmamalıdır. Yıllar önce kamudaki işçi memur maaş makasının açılması neticesinde işçi sayısı azaltılarak bu işçiler özel sektöre yaptırılması sağlanmıştı. Bu sayede maliyetler düşmüş ve hizmet kalitesi artmıştı. Ancak taşeron uygulamasında gerekli tedbirler alınmadığı için bunlar bir süre sonra kamu işçisi yapılmış ve şu anki manzaranın ortaya çıkması kaçınılmaz hale gelmiştir. Bir tarafta hiçbir sınava girmeden kamu işçisi yapılanlar, diğer tarafta K P S S sonuçlarına göre memur veya sözleşmeli olarak atananlar. Bu durumun temel nedeni ise kamu personel istihdam stratejisinin olmayışıdır. Bir an önce bu duruma el atılması kaçınılmaz hale gelmiştir. Günübirlik çözümlerle sürdürülebilir bir sistem kurulması mümkün değildir.
Gelinen noktada maliyetlerin tahminlerin çok ötesinde arttığını ve hizmet kalitesi seviyesinde geçmişte olduğu gibi düştüğünü ifade edebiliriz. Şayet bu konuda uzun vadeli bir strateji oluşturulmazsa hem maliyet artışı kontrol edilemez bir noktaya gelecek, hem de hizmet kalitesi düşecek, hem de işçi memur çekişmesi başlayacaktır. Nitekim geçmişte şoföründen daha düşük maaş alan genel müdürler duymuştuk. Gerekli tedbirler alınmazsa adım adım aynı noktaya gidildiğini görüyoruz. Emekli memurlar da aynı oranda zam alacaklardır. Maaş zammından kalemler düşüldüğünde ilave zam oranının taban aylık katsayısı, maaş katsayısı ve zam oranlarına yapılacağı anlaşılmaktadır. Bu kalemler ise hem emekli maaşını hem de memur maaşını doğrudan belirlemektedir. Bu nedenle memurlara Temmuz ayında yapılacak zam oranı memur emeklilerine de aynı oranda yansıyacaktır. Şimdiden memur emeklilerinde de ilave zamla sevineceğini söyleyebiliriz. İşçi ve memurların fazla çalışma ücretleri arasında uçurum var. Toplu iş sözleşmesi sonrası işçi ve memurlar arasında fazla çalışma ücretleri arasında makas açılmıştır. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu kırk bir, kırk iki, kırk üç ve kırk dördüncü maddesinde işçilere yapılacak fazla çalışma ücretinin her şartının detaylarına yer verilmiştir. Her bir saat fazla çalışma için verilecek ücret normal çalışma ücretinin saat başına düşen miktarının yüzde elli yükseltilmesi suretiyle ödenmekte ve yıllık fazla çalışmanın süresi iki yüz yetmiş saatten fazla olamamaktadır. Ayrıca toplu iş sözleşmesiyle yüzde elli rakamı daha da arttırılabilmektedir. Nitekim yapılan son toplu iş sözleşmesinde kamu işçisine yüzde yetmiş oranda fazla mesai ödenmesi öngörülmektedir. iki bin yirmi üç yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'na göre altı yüz elli yedi sayılı kanunun yüz yetmiş sekizinci maddesi uyarınca memurlara fazla çalışma karşılığında saat başına ö-, yapılacak ödeme beş lira kırk kuruştur. Özel kanunlardaki hükümler uyarınca bütçe kanunlarıyla belirlenmesi gereken fazla çalışma ücretleri için bu saat ücreti esas alınır. Toplu iş sözleşmesi hükümlerine göre bu tutarlar bazı kurumlarda beş katına kadar ödenebilmektedir. Buna göre memurlara ödenecek fazla çalışma ücreti en fazla yirmi yedi T L olacaktır. İşçilerin en düşük fazla çalışma ücreti ise günlük olarak yedi yüz yirmi beş T L çarpı yüzde yetmişi bin iki yüz otuz iki lira elli kuruş olacaktır. Bu tutarı saat ücretine çevirirsek yüz elli dört T L altmış kuruş olacaktır. Bu tutarlar kıyaslandığında işçilerin fazla mesaileriyle memurların fazla mesaileri arasında ciddi bir fark olduğu görülecektir. Yine işçiler toplu iş sözleşmesiyle ücretsiz yemek yiyebilirken memurlar devlet memurları yiyecek yardım yönetmeliğinin dördüncü maddesine dayanarak hazırlanan tebliğe göre belirlenen ücrete göre öğle yemeklerini yiyebilmektedirler. Ayrıca memurlar iş yerlerine giderken yol ücreti alamazken işçilere günlük iki veya dört otobüs biletine tekabül eden ücret ödenebilmektedir. Bir diğer dengesizlik ise ikramiye ve kıdem tazminatı arasında görülmektedir. En düşük ücret alan kamu işçisinin alacağı kıdem tazminatı ve en yüksek devlet memurunun alacak ikramiye eşit durumdadır. Sonuç olarak kamudaki işçi ve memurlar arasındaki çalışma barışının zedelenmeye başlamıştır. İki tarafın her açıdan birbirlerini kıyaslaması sıradanlaşmıştır. Sıradanlaşmıştır. Bu duruma kalıcı ve sürdürülebilir çözüm üretilmesi zorunlu hale geldiğini düşünüyoruz diyor Yeni Şafak gazetesinden Ahmet Ünlü'nün yazısını sizlere sunduk arkadaşlar. Hakikaten öyle. Kamu işlerine çok güzel zamlar yapıldı. Helal hoş olsun. Kral gibi maaş zamları yapıldı. Güzel oldu ama memurlara da bir yandan zam yapılması gerekiyor. Hakikaten öyle. Yani yirmi yıllık bir öğretmen on üç on dört bin T L bandında maaş alacakken şu an bir kamu işçisi arkadaşlar, eğer ikramiyeyi de dahil edersek ortalama yirmi dört yirmi beş bin T L, Temmuz ayında da yüzde on beş zam gelecek. yirmi dört yirmi beş bin T L maaş alacak, net rakamlardır bunlar. Yani arada neredeyse on iki bin T L fark var arkadaşlar. Yani kamu işçisi alsın, çatır çatır alsın, buna kimsenin itirazı yok. Hatta kamu işçileri otuz bin T L bile alsın ama öğretmen de alsın. Okumuş iş gücünü bu devlet küstürmemesi lazım. Çünkü bu ülkede yanılmıyorsam bir milyon iki yüz bin öğretmen var ve bir milyon iki yüz bin öğretmen seksen altı milyon kişinin çocuklarına eğitim, öğretim veriyor arkadaşlar. Öğretmen, öğretmenin on iki on üç bin T L maaş aldığı bir ülkede inanın bana hiçbir şey ileri gitmez. Çünkü öğretmen ay sonu nasıl geçireceğini derdine düşer ve öğrenciye kaliteli eğitim veremez bilesiniz. Aynı zamanda memurlar da aynı şekilde ve kamudaki mühendisler, mimarlar hepsi de aynı şekilde. Yani kamu çalışanların hepsi şekilde, memurlar hepsine yüz, taban ücret on beş bin T L çıkarılma, çıkarılmalı ve üstüne net yüzde kırk beş zam verilmelidir bana göre. Çünkü memurlarda ikramiye denen bir şey yok arkadaşlar. Bildiğiniz gibi tediye ödemesi diye bir şey yok. Yemek yardımı yok. Yani memurlar net maaş alırlar. Başka da bir şey alamazlar. O yüzden memurlara da taban ücretlerine sağlam bir maaş zammı yapılmalıdır diyoruz. Seçim sonrasına kaldı. İki taraf da aynı şeyleri söyledi. Erdoğan en düşük memur maaşını yirmi iki bin T L'ye çıkaracağım dedi. Kılıçdaroğlu ise en düşük memur maaşını asgari ücretin iki buçuk katının altına indirmeyeceğim dedi. İkisini kıyaslarsak hangisi daha iyi? Bana göre Kılıçdaroğlu'nun memurlara verdiği rakam daha iyi. Çünkü Temmuz ayında asgari ücret on on bir bin T L seviyesine çıkarsa iki buçuk katına otomatikman memur maaşları yükselirse memur maaşları da yirmi yedi yirmi sekiz bin T L bandına çıkacak. Net en düşük maaş. Ama Erdoğan, Erdoğan'ın söylediği en düşük memur maaşı yirmi iki bin T L seviyesi olacak. O da asgari ücret on on bir bin T L seviyesine çıkarsa Temmuz ayında asgari ücretin yaklaşık iki katı bile olmayacak. bir nokta dokuz katı kadar olacak memur maaşları deyip videoyu burada bitiriyorum.